Her zaman ihlası beceremeyiz. Beceremediğimiz zamanda gene Cenab-ı Hak lütfeder, nefsimizi üzecek, hatırımızı naşad edecek bir hadise yaşatır. Şöyle, Adamın birisi dostlarını çağırmış, yedirmiş, içirmiş. Başlangıçta niyeti tam Allah rızası. Ama sonradan milletin karnı doyduktan sonra böyle sofrayı kendi de beğenmiş. Vay demiş, ben ne sofra kurdum yahu. Peşinden ne bekliyor? Bir teşekkür bekliyor tabii. Allah razı olsun denmesini beklerken mutfağa giriyor içeriye. Gelen misafirler başlıyorlar. Ya Mehmet Efendi de abartı yapmış kardeşim, şov yapma zamanı mı? O kadar yemeğe ne gerek vardı? İki tas neyine yetmiyordu bilmem ne. Başlamışlar yediklerinin şükrünü eda edeceklerine ev sahibinin aleyhine konuşmaya başlamışlar. Ev sahibi de mutfaktan onu duyunca kalbi kırılmış. Hadise bu. İmam Rabbani Hazretleri ne diyor biliyor musunuz? O adam tam ihlasa niyet etmişti ama bu niyetini muhafaza edememişti. İhlasla başlayan bir ameli tam nefis kendine mal edecekken Allah eline vurdu. Kalbini kıracak şeyler, nefsin burnunu kıracak sözler duyurdu ona. Dolayısıyla nefis beklediğini alamadı. O ibadette baştaki gibi Allah rızası için kaldı diyor.